Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ilk sekmede New Scan var. Yani yeni bir tarama başlat. Buraya ben Facebook adresini yazdım. Şimdi şunu bir kapatalım. Şu Facebook adresini AdScope'a, yani target'te olan AdScope'a gönderdim. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi şu filtre olan yere sadece scope'da olanları göster diyorum. Sadece scope olan yer geldi. Target'in içinde başka bir şey bilmemiz gereken çok da şey yok arkadaşlar. Proxy'yi de diğer videoda göstereceğim. Şimdi bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.